Değerli meclis üyesi ne seçilen arkadaşlarımız, hepiniz hoş geldiniz. Nizip Ticaret Odası organ seçimi yapılmıştır. Hepimize hayırlı olsun. Hepinize de başarılar dilerim.
Çok kıymetli divan başkanım, çok değerli divan üyem, saygıdeğer meclis üyelerimiz, kıymetli katılımcılar, disiplin kurulu ve danışma kurulu üyelerimiz, bugünkü Meclis Başkanlığı, Meclis Başkanlık Divanı, Yönetim Kurulu Başkanlığı, Yönetim Kurulu üyeliği, Odalar ve Borsalar Delegeli, Disiplin Kurulu üyeliklerimizin Nizip'imize, ülkemize ve bölgemize hayırlı olmasını temenni eder. Bizlere, arkadaşlarımıza vermiş olduğunuz desteklerden dolayı, güvenlerden dolayı şahsım, divanım ve meclisim adına hepinize saygı, sevgi ve hürmetlerimi sunarım. Çok kıymetli divan, değerli meclis üyeleri, çok kıymetli katılımcılar, Nizip Ticaret Odası'nda dün olduğu gibi bugün de ne siyasetin ne etnik kimliğin kullanılmadığı bir yer. Ayrıca tüm sektörlerin en güzel şekilde temsil edilebileceğine inandığımız birlik ve beraberliğin korunacağı, el birliğiyle, güç birliğiyle Nizip'imiz için, ülkemiz için en güzel projelere imza atacağınızı inanıyorum. Bundan sonraki hep beraber çalışmalarımızda sizlerle beraber çalışmaktan onur ve gurur duyduğumu belirtir. Hepinize başarılar diler. Bugüne kadar vermiş olduğunuz emeklerden dolayı tekrardan şahsım ve meclisim adına saygı, sevgi ve muhabbetlerimi sunarım. Çok sağ olun.
Sayın Meclis Başkanım, Sayın Divan, Meclis üyelerim, değerli dostlar. Nizip Ticaret Odası'nın bugün yapılan başkanlık seçimlerinde bizlere göstermiş olduğunuz teveccühten dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bugün yapılan seçimin kazananı Nizip'tir, Türkiye'dir, ekonomidir. Kurumların mutlaka yaşatılabilir olmaları mutlaktır. Kurumlarda huzursuzluk, güvensizlik olursa başarı da olmaz. Dolayısıyla bugün yapılan seçimlerde bizlere güvenerekten Teveccühlerini gösteren sevgili dostlara, meclis üyelerimize bu tesanütün sağlanmasında destek olan tüm arkadaşlara teşekkürü bir borç biliyorum. Değerli arkadaşlar, önümüzde yeni bir dönem var. Bu dönem içerisinde inşallah aramıza yeni katılan arkadaşlardan da alacağımız sinerjiyle Nizip Ticaret Odası olaraktan mesleklerimizin, meslek komitelerimizin, üyelerimizin sorunlarına Nizip Ticaret Odası olaraktan öncülük edeceğiz. Burada meslek komitelerimize önemli görevler düşmektedir. Meslek komitemize seçilen arkadaşlarımız çeşitli sektörlerden gelmektedir. Hani bir grubun içerisinde adı Yağcılar Grubu olsa bile içerisinde bunun üreticisi var, bunun içerisinde ticaretini yapan var, bunun içerisinde fabrika olaraktan çalışanlar var. Dolayısıyla her sektörün temsil edildiği bir meslek komitesi oluşmuştur. Meslek komitesindeki arkadaşlarımız bu sorunları bize inşallah getirecekler. Biz de bunların çözümü için çalışmalarımıza devam edeceğiz. Bu seçim sonuçlarının, bu huzurun, bu birlikteliğin, bu huzurun inşallah yansıması Nizip'e olacaktır, ülke ekonomisine olacaktır, sizler olacaktır. Şimdi sizler Nizip Ticaret Odası'nın meclis üyesi oldunuz. Bu meclis üyesi kimliği çok kıymetlidir arkadaşlar. Bu kimliği mutlaka korumamız lazım. Nereye giderseniz gidin, ben Nizip Ticaret Odası meclis üyesiyim demekten sakın geri durmayın. Nizip Ticaret Odası meclis üyesi olmak ayrıcalıktır. Zaman, zaman eski zaman değil. Nizip Ticaret Odası eski ticaret odası değil. Başarısızlığa ne bizim ne de Nizip'in ne de ülkenin tahammülü kalmamıştır. Buraya gelen arkadaşımız sadece ismim olsun diye seçilmiş insanlar değildir. Ben bunun böyle olduğuna canı gönülden inanıyorum. Sizler de bunu en iyi şekilde bu bayrağı taşıyacağınızdan hiç şüphem yoktur. Yeni seçilen meclis üyelerimizi tekrar tebrik ediyorum. Bütün meclis üyelerimizi tebrik ediyorum. Sayın Başkan, sizi tebrik ediyorum. Divanı tebrik ediyorum. Arkadaşlar, yönetim kurulumu tebrik ediyorum. Bütün delege arkadaşımızı tebrik ediyorum. Hepinizi canı gönülden kucaklıyorum. Şimdi müsaade ederseniz seçilen arkadaşlarımıza bir rozet takma töreni yapacağız.